Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Ben Selen. LPS Seloş kanalına hoş geldiniz. İlk duyurumuzda bir şey hatırlatmak isterim. Benim artık LPS adı olmasını istemiyorum. LPS'm Seloş. Buna bir karar vereceğim arkadaşlar. Ya LPS ya LPS'm. Siz de bir yorumunuzu atın. Hangisi olsun, LPS mi LPS'miş? LPS'm mi? Onu söyleyeyim mi arkadaşlar? Size bir duyurum olacak. Bu aralar videolarımız gelmeyecek çünkü sınav alacağım arkadaşlar. Yani deneme sınavı alacağım. Deneme sınavı olanlara da iyi şanslar dilerim şimdiden. En önemli yere geldim. Arkadaşlar, size bir şey demek zorunda kaldım. Arkadaşlar, benim bilgisayarım kayboldu. Sanki lanetli söyledim. Arkadaşlar, ilk bir tane sarı bir tane ayı var. Birinci mesela fotoğraf gününde diye bir tane bir video var. Ondaki ayı. Sarı böyle farları mı ne vardı? Böyle pasta gibi bir şey kafasına geçiriyorsun böyle. O kayboldu. 2. Bir tane fare vardı yani. Şeyde oynamıştı. Minişler, uzun hikayede minişler. Ya bir şey oynadı da o fareyi hatırlamışsın. Böyle sarı saçı vardı hani. O kaybetsin eder. 3. 3 hani kafasında bandanası olan vardı yani. Kitty. Onu çok özledim valla. En özellikle bir daha ama bir daha kimsenin için vermeyeceğim. Bu herkes için geçerli değil. Okul arkadaşlarım için geçerli. Okulda söylemiyorum çünkü biraz okulda aram kötü arkadaşlar. Yani bir de onların için vermeyeceğim. Ama vermeyeceğim. Bu karar pek geçerli değil. Benim için geçerli. Neyse, herkese iyi akşamlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. 17 abone için teşekkür ederiz. 20 olursa bir parti vereceğim arkadaşlar. Annem böyle pasta yapacak, size 20 abone yazacak. Neyse, görüşmek üzere.